Arkadaşlar bugün size FIFA on dört FIFA on dört oynayacağız. Yani yanımda da Yusuf var şu anda.
Tabii ki yani. Evet.
Şu anda e, Yusuf şey oynuyor. FIFA on dört oynuyor. Ben de şu anda Clash of Kings oynuyorum. Clash of Kings gelebilir yani.
Tabii ki.
Oo, aklı birlik eğitiyoruz. Hadi bakalım.
Neyse.
Siz bana takmayın arkadaşlar, ben de oynuyorum.
Hmm, play
Bu arada arkadaşlar ee,
turnuva
ne diyecektim bunu?
bu neymiş? Ha, değiştirelim.
O ödül de alıyoruz. Bu neymiş? Bir çift kuş. Arkadaşlar bu arada Clash of Kings'i çekmeyi düşünüyorum.
Evet, yeni bir tamam, yeni bir tane kupa açalım. Ne olsun? Almanya mı olsun? Bundesliga olmaz. Hmm. Evet, Türk takımları yok oyunda. Ee, La Liga'da Real Madrid'i mi seçsem yoksa Barcelona mı seçsem, şu anda kararsız kaldım. Evet, şarjım azaldı. Hmm. Yani Real Madrid'i seçelim. Evet, Eren orada Clash of Kings yapıyor. Evet, şöyle bir bakacak. Evet. Barcelona Atletico Madrid oynamış. Berabere kalmışlar. Evet. Bir bir berabere kalmışlar. Biz on ikinciyiz ve Real Sociedad yapacağız. Evet, yanlış şey yapmıştık. Tabii ki Eren şu anda bizle bağlantılı olmadığı için. Neyse, biz maçımıza gidelim. Tamam. Dizilişimize bakalım. Lan ne biçim dizilişi, dizilişin.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, kanalın aboneleri yani az ama izlenme rekoru, yani aboneler fazla ama izlenme rekoru az. Nasıl oluyor o anlamıyorum.
Şöyle, şöyle forvet oynatalım. Benzema'yı oynatmayalım.
Bu arada arkadaşlar bu video nasıl gelecek diye diyorsanız bu video şu an Yusuf'un tabletinde çekiliyor.
Şuna.
Bana gönderilebilirsek göndereceğiz.
Biraz Hmm. Khedira'yı mı koyayım, Isco'yu koyayım. Şu an. Evet. Isco zaten bir yerde oynasa şaşacağım. Rakibin kadrosu bravo. Carlos Martinez, Michael Gonzalez.
Yusuf'cum birazcık yavaş konuş.
Tamam o zaman. Kalede bravo. Ee, sağ bekte Carlos Martinez. Sol e...
Bu arada arkadaşlar e, böyle iki kişi güzel oluyorsa, iki kişi güzel oluyorsa yorumlarda belirtin, biz de beraber çekeriz artık.
Hadi başlayalım. Topu seçelim. Eren sen topunu seçen mi?
Benimkini değil. Aa, benim top. Şu arkadaşlar şu Mobizen logosu.
<laughs>
Benim topla bu. Benimkini seç, benimkini oyna.
Tamam, seni gül oynayalım.
Bakalım şey Semi Pro dört. Tamamdır. Yanlışlıkla bir şeye bastım, özür diliyorum. Başla. Başla lan maça. Evet, ne diyor? Oo. Evet, oyunu ilk defa oynamıyorum. Biraz alışayım dedim. iki üç maç falan oynadım diğerlerinde. Nasıl oluyor diye bir baktım. Ultimate Team girmiyor. Origin'e bağlanamadı. Sokarım Origin'le ya.
Yusuf'cum lütfen ya.
Lan küfür mü ya? Sokmak ne demek ya?
Ya sokarım bir tarafına küfür oluyor da yani sokarım kara böbreğine <laughs> küfür oluyor.
<laughs> Karabıp. Oha, kendi oynuyor. Lan. Evet. Evet arkadaşlar. Dakika. Böyle bir şey yapacağım.
Ne oluyor lan? Evet.
Evet, şu an tablet mal mallaşabilir. Tamamdır. Gel. Devam edelim.
Ne bir şey oldu.
Hayır. Aldım. Oha ya.
Arkadaşlar şu şunu tablet Yusuf tablet sesini kıssın da benimkini açalım.
Evet, Eren'in müziği çok iğrenç olduğunu.
Güzel güzel imparatorun müziği.
Evet, harika tuttum. Eren, biz şu anda FIFA on dört çekiyoruz ama farkındasın değil mi? Biz şu anda Clash of...
Ama müzik güzel olsun, müzik güzel.
Hadi lan Di Maria, offside'e geçmesen olmuyor muydu?
O hastane bile varmış lan.
Of Bale, hadi yardır yardır. Hmm.
Arkadaşlar bu arada az önce yükledim oyunu, o yüzden yani. Birazcık oyundan etkilene, etkilenebilirim oyundan.
Eziksin. Uçur Carval Bale'a. Bale. Ama oğlum senin gibi Bale'a tüküreyim ya. Oha.
Yusuf'tan tek tepkiler.
Evet, defansı aldım yanlışlıkla. Ama ben defansif oynamak istemiyorum. Ronaldo. Yardır Ronaldo ya. Ya sen yardırmazsan kim yardıracak? Faul hocam.
Öyle.
Faul. Hakem faul vermiyor. Normal bir şey arkadaşlar.
Hakem çünkü tablete bir şey. O tablet. Şu anda benim tab.
Xabi Alonso vur kaleye. Gol mü? Ah be.
Evet arkadaşlar şu anda benim tablet kafayı yedi. Ben bunu bırakıyorum. Görüşürüz.
Evet, videoya devam.
Kaç dakika olmuş bakıyoruz hemen.
Öf, evet. Ama ya bravo musun nesin ya? Böyle iş olmaz ya.
Evet arkadaşlar bir beş dakika sonra bitiririz çünkü Bluetooth paylaşımı olacağı için yani fazla zaman alacak. Ben de onu YouTube'a yükleyeyim.
İki maç.
Montaj yapalım mı? Yapalım montaj, değil mi?
Bilmem.
Montaj, evet, montaj benim topu göster. Yani montaj olacak arkadaşlar. Life life yani montaj.
Ronaldo. Montaj olma, olacak demesem de olur da Eren.
Olmazdı Yusuf, çok olmazdı.
Evet, her videoda e, bir maç iki maç olacağı yapmak istiyorum. dört dakikaya ayarladım, özür diliyorum. üç ya da iki dakikaya ayarlayacağım. Çünkü şu anda daha ilk yarı bile bitmedi yani. Ve altı dakika olmuş video.
Bu bir maçlık bir
Evet, şu anda zaten ee, ooo yedik golü.
giriş giriş videosu olabilir, tanıtım.
Adamsın Casillas.
Tanıtım ve giriş videosu olabilir bu. Ben de ışığı açayım.
Evet, yani bir on yirmi like istiyoruz.
O kadar abartma.
Of.
Yusuf'cum yirmi like nedir Allah'ını seversen.
Tam da Eren kim izleyecek videoyu Allah aşkına ya.
Bu arada arkadaşlar Hunger Games ister misiniz?
Bak.
kırk sekiz görüntüleme var. Hatta onu size göstereyim. Benim bu arada YouTube YouTube ile ilgili bir uygulamam var.
Hadi Bale.
Arkadaşlar YouTube'un her şeyini gösteriyor size.
Vur gol olsun.
Kanalınızla ilgili bilgi.
Aa direkt.
Bütün her şeyi gösteriyor. Öyle bir uygulaması var. Onun da bende var.
Evet hadi Modric. Linkini koyabilir miyiz Eren'cim?
Mesela gör bak. Linki koymayacağız çünkü arkadaşlar yani videonun linkini koymak yani ilerleyen zamanlarda koyacağız. Çünkü linklerle şu an işimiz olmayacak. Biz daha çok video çekmeye uyanıyız.
Belki yükleme şeyi. Yüklemek.
Yükleme linkini değil de videosunu çekeriz büyük ihtimalle. Link çünkü çok kötü.
Evet.
Linki kötü.
Di Maria. Aç ort. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bu arada arkadaşlar Traffic Racer'ın para ilerisi çıktı. Yani Android Oyun Club'da indirebilirsiniz. Nasıl indirilir gösteriliyor. Ya yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar.
Adamsın. Adamsın. Var yaptı yine.
Sürüm yok. Android Oyun Club'ın sürümü yok arkadaşlar. Yani sürüm hatası diye bir şey yok. Ne? Free kick mi?
Hı. Şuradan şuraya gönderirsem gol olur mu?
Hayır.
Olsun. Ya bravo.
Sen ona gol mü bekliyordun?
Tabii ki. Evet şarjım gidiyor.
Sol la la sol sol la la fa.
Evet arkadaşlar çok şarj gelebilir çünkü şarjda oynuyorum.
Bu arada arkadaşlar eski kanalımıza birçok, yani nasıl desem, birçok ikimiz beraber video geliyordu ama artık artık demeyeyim de yani hiç Yusuf'u görmediniz. otuz kırk video mu ne oldu? kırk video hiç Yusuf görmediniz. Bunun sebebi ya normalde biz Yusuf'la aynı yerde yaşıyoruz ama hatta aynı katta oturuyoruz. Hatta daireler karşılıklı. Öyle bir şey olamaz.
Of ya, sokacağım ya.
Niye olmuyor? Beraber video çünkü zaman olmadığı için. Bu arada çok güzel bir gol attık. Yani attık değil, yedik.
Gol atamadık. Yemedik de atmadık da korner. Ronaldo gol! Gol böyle atılır.
Oo, hakem öyle bir vurdu ki nasıl attım lan.
<laughs> Hakem değil. Spiker.
Ha işte spiker.
<laughs>
Spiker.
Başım.
Evet, böyle bir şey olamaz ya.
Dedim not cama baktım.
Gole gel.
<laughs> Araba benim bağırıyor.
Gole gel bak. Sergio Ramos'un pasa gel.
Kaç dakika olmuş hemen? Evet, kaç dakika olmuş? Oo. Biraz sonra bitiriyoruz.
Arkadaşlar kesmeli yapabilirim bu videoyu.
Kesme. Olur olsun mu?
Olur tabii ya. Çünkü böyle giderse olmayacak.
Play, play.
Çok şey oluyor. Avantaja bir dakika. Böyle bitmez yani on beş dakikaya. on beş dakika çekiyoruz çünkü çok uzun sürüyor. Hadi Bale yardır ya.
Yani yirmi dakika çeksek şimdi. yirmi dakika sonra çekeceğiz arkadaşlar ama şu anlık değil. Çünkü video yükleme. Ben normalde yarım saatte yüklüyorum bir videoyu. on, on dakikalık bir videoyu yarım saatte.
Evet arkadaşlar ben kesiyorum. Pozisyon yakalarsak birazdan belki başlatırım. Evet. Evet arkadaşlar. Birazdan başlatacağım.
Ne mi? Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz.
Evet, tablet kafayı yedi.
Kapatırsan video biter buna göre.
Başladı. Sileyim.
Ay Yusuf batırdın tableti. Dünyanın en batmalı videosu. Hadi birazdan bitir daha batması zor oluyor.
Evet arkadaşlar. Evet, golü yedik. Golü yedik. Mis gibi de gol yedik.
Evet arkadaşlar bitiyor. iki dakika falan kaldı.
beş dakikaya geldi.
Montaj montaj falan olduğu zaman bayağı uzuyor. O yüzden atması zor oluyor.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey de var.
Ben durduralım.
Mesela.
Birazdan durdururuz herhalde.
Arkadaşlar hakikaten şu an Yusuf'un tabletten bana gelecek. O bir on dakika sürer.
Evet arkadaşlar.
Oradan montajlayınca tekrar YouTube
Evet arkadaşlar. Şu anda kaleye vuramayacağım. Biraz şöyle.
bitiyor arkadaşlar. Video bitiyor şu an. Birazdan bitecek. Gole girebilirsek biter.
Hop, hop. Ah. Gol atamıyorum abi. Adamlar önümü kapattı. Vur gol olsun. Di Maria.
Evet arkadaşlar.
Gol böyle yapılır.
Bir sevinci yaşayalım, bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gel gelecek.
Hayır, gelmedik. Geleceğiz.
Geleceğiz.
Son duyduk gelirken bir daha başlatacağım. Ya da gol pozisyonu gelince. Şimdi biraz durdurayım. Evet, biraz durduralım. Ben pozisyon gelince yeniden başlatacağım. De durduramadım. Evet arkadaşlar, müthiş bir pozisyon yakaladık. Gole gidebiliriz. Her an gol olabilir. Hadi hadi Ronaldo.
Olmadı.
Çek. Çek.
<laughs> Olur mu?
Ronaldo olabilir. Vurursam gol olabilir. Vurdum. Kaleci Bale Bale Bale.
Gol.
Lan kaleci ya. Ya bravo ya. Bravo.
Kaç dakika kalmış?
Evet. Evet arkadaşlar, müthiş bir pozisyon. Vurursam gol olabilir. Vurdum. Di Maria abi.
Ya ne ya, o kadar vurdun ki topu.
<laughs> Ama yamuk gitti ya, ne yapabilirim? Şu pozisyona bakın. Öyle bir falso almış ki yani top dışarı gidiyor yani. Falso alması olmayacak. Gol olacak yani. Falso ne ya? Allah Allah, ne kadar falsoya önem vermişlerse ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müthiş bir pozisyon. Çektim. Müthiş bir pozisyon belki de ittim.
Evet arkadaşlar, tekrar bir
Birlikteyiz ve taç atışını kullanacağız. Evet hadi, bu pozisyon gol olmalı. Olmalı. Xabi Alonso.
son düdük geliyor.
Son düdüğe çok az kaldı.
Birazdan.
Alonso.
Yusuf.
Evet bakalım korner mi?
Çok küfürlüsün.
Korner olduğu için bitirmedim arkadaşlar. Kafa nereye vuruyor ya? Vurduğun yere. Aa, kornermiş lan.
<laughs> Korner üstüne korner geliyor.
<laughs> Evet. O kafayı vurursan yine mi korner? Belki korner mi diye bakacağız Eren'ciğim. Evet, korner değilmiş, o yüzden durduralım. Arkadaşlar son düdüğe çok az kaldı. Ve son düdüğe az kala gol yemeyelim.
Gol.
Hocam offside. <laughs>
Ve arkadaşlar.
Yardır. Bitirme bitirme bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirirsen çok fena olacak. Ama bitirme ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, abone olmayı, likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.
Hadi bir dakika.
Ya Yusuf, bitirelim şu videoyu.
<laughs> Tamam şimdi lige bakalım da. Evet arkadaşlar, az önce görmeniz lazım.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Bir şey olmadı Yusuf, bitir şunu yoksa bak. Bak başına öyle bir verdim şunu. Evet arkadaşlar.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, görüşmek görüşmek üzere.
Bu videonun da sonuna geldik.